Bir ada kalesi Mont Saint-Michel ve gelgitler. Mont Saint-Michel, insan hırsının ve doğanın ham gücünün bir kanıtı olarak duruyor. Bu büyüleyici ada, yüzyıllar boyunca birçok efsaneye ve hikayeye ilham kaynağı olmuştur. Fransa'nın Normandiya kıyılarında bulunan bu küçük ada denizden etkileyici bir şekilde yükseliyor. Her yıl milyonlarca ziyaretçi bu doğa harikasını görmek için buraya akın ediyor. Buradaki gelgitler efsane gibidir. Şaşırtıcı bir hız ve güçle gelirler. Gelgitlerin bu dramatik değişimi adanın büyüsünü daha da artırır. Gelgitte adayı anakaraya bağlayan bir geçit ortaya çıkar. Bu geçit ziyaretçilere adaya yürüyerek ulaşma fırsatı sunar. Ziyaretçiler geniş gelgit düzlüklerine hayran kalarak yürüyebilirler. Bu deneyim doğanın gücünü ve güzelliğini yakından hissetmelerini sağlar. Ancak saatler geçtikçe deniz geri döner ve çevredeki araziyi geri alır. Bu hızlı değişim adanın sürekli değişen doğasını gözler önüne serer. Kısa süre sonra ada tekrar izole edilir ve müthiş bir kaleye dönüşür. Mont Saint-Michel hem tarih hem de doğa tutkunları için vazgeçilmez bir destinasyondur. Kutsal topraklar, denizden yükselen bir manastır. Bir turist destinasyonu olmadan çok önce Mont Saint-Michel derin bir manevi öneme sahip bir yerdi. Orta Çağ boyunca hacılar bu kutsal adaya akın ederdi. Mont Saint-Michel, inançlarını pekiştirmek ve ruhsal bir yenilenme yaşamak isteyenler için bir sığınak oldu. Efsaneye göre Başmelek Mikail 708 yılında Avranches Piskoposu Aubert'e görünür. Ona adanın tepesine bir kilise inşa etmesini emreder. Piskopos bu ilahi emri yerine getirmek için çalışmalara başlar. İnşaat başladı ve yavaş yavaş bir manastır şekillendi. Yüzyıllar boyunca manastır genişledi ve güçlendi. Denizden aniden yükselen ada göksel alemi yansıtıyordu. Bu dramatik manzara hem doğanın hem de insanın yaratıcılığının bir birleşimiydi. Zorlu koşullar, Mont Saint-Michel'i evleri olarak adlandıran keşişler için bir inanç testiydi. Onların azmi ve bağlılığı manastırın ruhunu şekillendirdi. Onların bağlılığı Mont Saint-Michel'e bugün hala ziyaretçilerde yankı bulan elle tutulur bir kutsallık duygusu aşıladı. Bu kutsal ada, geçmişin ve bugünün bir araya geldiği bir yer olarak kalmaya devam ediyor. Kara ve deniz arasında yaşamı ve efsaneyi şekillendiren gelgitler. Mont Saint-Michel'deki yaşam her zaman gelgitlerin ritmiyle iç içe olmuştur. Keşişler için denizin gelgitleri günlük rutinlerini belirliyordu. Bu sürekli etkileşim, hayal gücünü besleyerek mitlerin ve efsanelerin ortaya çıkmasına neden oldu. Kayıp ruhların ve dolaşan ruhların fısıltıları adanın gizemine ürkütücü bir boyut kattı. Gelgitler sadece fiziksel çevreyi değil, aynı zamanda bu muhteşem adanın gölgesinde yaşayanların inançlarını ve deneyimlerini de şekillendirdi.
Manastır, inanç ve mimariden bir yolculuk. Mont Saint-Michel'in dolambaçlı Arnavut kaldırımlı sokaklarında yukarı çıkmak, zamanda geriye gitmek gibidir. Manastırın eteğine yerleşmiş olan köy, büyüleyici bir ortaçağ evleri ve dükkanları topluluğudur. Ancak gerçekten büyüleyen şey, adanın zirvesine tünemiş olan manastırın kendisidir. Yükselen gotik kuleleri, kalıcı inanç gücünün bir kanıtı olarak göklere uzanıyor gibi görünüyor. Ziyaretçiler, keşişlerin geçitlerde dolaştığını hayal ederek manastırlarda dolaşabilirler. Manastırın surlarından deniz ve gökyüzünün ufukta birleştiği manzaralar nefes kesici. Ufkun ötesinde Mont Saint-Michel'in kalıcı ruhu. Bugün Mont Saint-Michel, dünyanın dört bir yanından ziyaretçi çeken bir UNESCO Dünya Mirası alanıdır. Her yıl milyonlarca insan bu büyüleyici adayı keşfetmek için buraya akın ediyor. Ama burası sadece bir turistik cazibe merkezi değil. Tarihi ve mimari detaylarıyla ziyaretçilerine geçmişin izlerini sunuyor. İnsanların tarih, maneviyat ve doğal dünyanın ham güzelliğiyle bağlantı kurduğu bir hac yeri olmaya devam ediyor. Burada huzur ve dinginlik arayanlar için bir sığınak bulmak mümkün. Bu ada, imparatorlukların yükselişine ve düşüşüne tanıklık etti ve yüzyıllardır sanatçılara, yazarlara ve hacılar ilham verdi. Her köşesinde tarihin derin izlerini görmek mümkün. Çevresindeki dünya dönüşürken Mont Saint-Michel ayakta kalıyor. Gelgitlerin ritmiyle doğanın gücünü ve zamanın geçişini hatırlatıyor. Mont Saint-Michel'i ziyaret etmek, tarihin, efsanenin ve insan ruhunun kalıcı gücünün kalbine bir yolculuktur. Her adımda bu büyülü yerin ruhunu hissedebilirsiniz.